Evet, selamünaleyküm. Futbolda doğuştan yetenekli olduğum, aynı Maradona gibi oynadım. Ronaldinho gibi gençliğimdeki e, günlerim geçti. Yani bir benzetme diyorum da futbolum o şekilde. Yani kendimi futbolda yani anlatamıyorum. Yani e, çok güzel anılarım oldu futbol kariyerimde. E, Yukarı Spor'da oynadım ve de e, şey, e, örnek vereyim. E, İlkokulda altıncı sınıftayken kaleciydim, şampiyon oldum. Takımımız şampiyon oldu, sınıfımız şampiyon oldu. Lisede sınıfımız şampiyon oldu. E, ve yine askerde de şampiyon oldum. İşte turnuvalarda ki turnuvalarda şampiyon yaptım. E, lisede şampiyon yaptım. Ortaokulda şampiyon yaptım. Turnuvalarda ilk kurulan Yukarı Hereke Spor'da turnuvalarda işte çıkamadık.
Selamünaleyküm hocam. Allah kabul etsin hocam.
Amin, Allah razı olsun. Yukarı Hereke Spor'da başarılarım vardı. Ve de e, turnuvalarda Yukarı Hereke'de kurulan ilk turnuvada penaltılarda üç penaltı kurtararak e, Arda Spor takımımızı şampiyon yaptım. Penaltılarda herkesin gözü penaltılardaydı. Son üç penaltıyı kurtararak takımı şampiyon yaptım. Yani futbol geçmişim çok süperdi. Bir numara denilen kişiydim zaten. Futbolda öyleydik ve de yaşım otuz beş, yine de top oynuyoruz. Evet. Yine o uzaktan kalecinin e, dalmışken attığım, e, havadan gönderdiğim golle, kaleye gönderdiğim golle, küçükken daha ufakken çocuklarla oynadığım kornerde attığım goller, benzerlerini bahsediyorum. Çok güzel klas hareketlerimle attığım gollerde, çoğu oynadığımız maçlarda, mahalle maçları olsun, e, yukarı lig maçları olsun, mahalle maçlarımızda hep maçı kazanırdık. Evet.
Çok güzel anılarımız oldu. Dop dolu başarılarımız oldu. Hep zirvedeydim ee, futbolda. Çok şükür yaşım otuz beş. Yine zirveye oynuyoruz. Evet. Halı sahalarda, halı sahalarda, halı sahalarda yine de estiriyorum. Evet. Rüzgar gibi esiyorum. Evet. Yine başarılarımı görürsünüz. Klaslarımı. Her mevkide oynuyorum. Evet. Defans, kale, orta saha, forvet, sağ, sol bölgeleri, ofansif orta saha. Genelde on numarayım ve de oyunu yönetmede, takımı e, yönetmede, motive etmede, futbolda nerede ne yapacağımı çok iyi bildiğim için e, çok güzel e, oynuyorum ve de oynatıyorum, e, yönetiyorum ta- takımı ve de e, çok şükür zeki gollerimle e, çok güzel e, o yani şampiyonlukları yaşadık çok şükür. Efsane kurtarışlarım oluyordu. Çok şükür kaledeyken. Bilakis özellikle çok yani olmayacak golleri bile atıyordum, atıyordum. Yani çok güzel goller atıyordum. Bitiriciydim forvette. on numarayken de çok güzel ara pasları, asistler, goller. Kariyerim çok güzeldi elhamdülillah. Bir yıldızdık elhamdülillah. Hala da yıldızlığımız devam ediyor. Futbolda evet, dünya çapında bir futbolcuyduk. Dünya çapında bir yıldızdık. Evet, futbola yine devam ediyorum. Halı sahalarda şu an.